Öyle bir an gelir ki uğruna savaş açtığın insan seni bir savaşın ortasında bırakır, düşmanına da silahını kendisi verir. O zaman anlarsın büyümek ne demekmiş. O zaman anlarsın her insanla her yola çıkılmazmış. Kendi yolun olsun. Kendi yolunda ilerle. Kendi yolunda çiçekler ek ki yarın öbür gün senin o yolda yürümek istemeyen gittiğinde yarı yolda kalmış olma. İnsanlar birazcık böyle. Ne yazık ki öyle bir devre denk geldik ki kimse bazen hiçbir şeye değmiyor. Ne savaşmaya, ne uğraşmaya, ne emek vermeye gerçekten değmiyor. Eğer kendini koruyup birazcık daha böyle yönelmen gereken yerleri değiştirirsen Rabbim o kadar güzel kapılar açıyor ki, o kadar güzel insanlarla seni karşılaştırıyor ki işte o zaman diyorsun, ay evet hepsi bu yüzdenmiş. Bu kötü insanlarla da bu yüzden denk gelmişim. İyi insanların daha fazla değerini bilmek için. Herkes kötü insanlardan yakınır. Herkes kötü insanlardan şikayetçi. Bu kadar kötü insan varken iyi insanlar nerede? Kimse ben kötüyüm demiyor. Kimse kendi hatasını kabul etmiyor. Herkes yaptığı hatada bile karşı tarafı suçlamaya o kadar çok alışmış ki ve kalbi güzelliklerle bürünmüş insanlar suçlanmaya o kadar alışmış ki haklı olduğu halde özür dilemeye, beklemeye, hala bir şeyleri emekle düzeltmeye o kadar alışmış ki eğer haklıysan, üstelik haklı olduğun yerde bir de senin durmanı istemiyorlarsa git. Arkana bakmadan git. Belki bir gün düzelir, belki beni sever diye sabrettiğin, emek verdiğin o insan seni sevgiye küstürüyor ne yazık ki. Böyle bir dönemdeyiz. O yüzden uğruna savaş verdiğiniz insanları da, gerçekten değer vereceğiniz insanları da iyi seçin, iyi değerlendirin. Sevmeyin demiyorum. Seveceksen o insanı yine sev. Ama o insanın senin zaaflarını kullanmasına asla izin verme. Buna müsaade etme. Sevmek demek güçsüz bir insan olmak demek değildir. Ben bunu düşünüyorum. Sevmek demek aksine sevgi insanı, aşk insanı güçlendirir. Acizleştirmez. İnsanlar acizleştirir. İnsanlar senin zaaflarını bilir. Öyle bir an gelir ki sana kendisini muhtaçmış gibi gösterir. İşi düşünce sadece arar sorar. Sen de tabii ki her zamanki gibi elinden ne geliyorsa fazlasını yapıyorsun. Çünkü sevmek demek bunu gerektirir. Öyle zannediyorsun. Hayır. Sevdiğimiz insanın doğru insan olduğunu zannediyoruz. En büyük yanılgılardan bir tanesi de bu. Sevdiğimiz insan doğru insan olmuyor. Değer verdiğimiz o dostumuz, biz sevdiğimiz için güzel bakıyoruz sadece. Eğer seni kırmışsa, kırdığı halde onun yüzüne hüzünlü bir şekilde bakmana izin veriyorsa bu insan doğru insan değil. Bunu artık anla.
Böyle kısacık bir video çekeyim dedim. Belki bir tık da olsa bir faydası dokunur. Böyle bir silkelenmeni sağlar. Bence güçlü olmak çok zor değil. Güçlü olabilirsin. Önce güçlü olmak için insanın kendisine söz geçirmesi gerekir. Kendine söz geçir. O kırılma noktalarını sen kendin bul. Kırılma noktalarının insanların kullanmasına izin verme o kırılma noktalarında. Her şey gönlünce olsun. Yaşadığın hiçbir şey, hiçbir durum gerçekten baki kalmayacak. Sana sadece bir şeyler öğretecek ve sonrasında gidecekler. Yani öyle düşün. Gitmemesi için hiçbir sebep yok. Bazen hani o yangın anında belki hiç yanmayacaksın. Allah seni bir ateşin ortasında koruyor ve sen bunu bilmiyorsun. Ama o yangının içinde hiç yanmasan da çevrede olan o yangın, o duman seni bir şekilde rahatsız edecek, seni çok korkutacak. Ama korkma, yanmayacaksın diyor sana. Sen buradan bir şeyler öğreneceksin. Nasıl baş edilir? O bir zorlukta, yani yaşayabileceğin o zorluğun, o dibin en dibini gördükten sonra geri kalan tüm olaylar sana çok küçük gelecek. O yüzden o yangından sağ çıkacaksın, merak etme. Hiçbir acın,